başlatıyorum. O da şundan dolayı. Taşı 9 level yaptık arkadaşlar. %11 olmuş. Şu anlık gayet çok iyi bir şekilde bitirdik. Toplamda 170 tanesini ben döndürmüştüm. Dur şuradan bir zıplayalım öncelikle. 170 tanesini ben şey yapmıştım. Hesap makinesini şuradan bir açalım. Şunu bir küçülür müsün ya rica etsem? Normal küçük çıkarsın. Şu an niye büyük çıktı anlamadım. Şu şekilde hemen bir hesap yapalım toplamına. 831 artı 652 artı 170. Toplamda bugün yani bir level'dan şu zamana kadar topladığım taş sayısı bu arkadaşlar. Zaten bunlar çöp. Yani bunlar çok da fazla öyle ekstra bir şeye yaramadığı için o sebepten dolayı onları ben direkt satacağım. Yani atacağım çöpe <laughs> daha doğrusu aslında. Ama ben satmayı tercih ediyorum şu anlık NPC'ye. Ondan sonra şunu da alalım da. Yanında da bunun öyle random kasmıştım. Bir 74 tane falan. Bundan kastım. İşte OA kastım. Öyle bir tane iki tane falan almıştım. Şimdiki hedefim ise onu da anlatayım hemen sizlere. Şu an ne yapmam gerektiğini sizlere anlatacağım hemen bir saniye içinde. Bunu biz o sıfırmış ya. Neyse kalsın bir kenarda. Bir boka yaramayacak biliyorum ama olsun yine de şöyle bırakalım. 850 tane. <clears throat> Şimdiki hedefim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kaç tane alalım? 5000 tane alalım arkadaşlar. 5000. 5000 tane bundan alıyorum ve 5M yapıyor. Güzel. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Şimdi ben yatacağım. Yatacağım için o sebepten dolayı boşta kalacak bilgisayar. Bir arkadaşıma söyledim. Sağ olsun. Beni kırmadı. Dedim ki gece kanka ben uyuyacağım. AnyDesk üzerinden. Benim çara girip sadece kanka sabaha kadar hani cooking tarafına girip sadece şey basar mısın diye söyledim. Butter. O da kırmadı sağ olsun. Basarım kanka dedi. Hani bittiği dönemde, bittiği saatte tekrar arkadaşım bunu basacak. Aslında ben daha fazla üstüme alıp da sabaha kadar da basabilirmişiz. Onu da o şekilde yapabiliriz. Her neyse bunu bu şekilde yapıp uykumu güzelce çekerken o sırada da burası kasacak. Yani yavaş yavaş kasacak çünkü çok zaman alıyor. Aşırı derecede zaman alacak 4 level'a kadar kasmamız. Belki Oğuz abi bizim bir abimiz oyundan onunla konuşuyordum bugün. O da şey dedi. Mert dedi hani ona kadar dedi batır kas. Çünkü çok fazla şey lazım olacak. Yani 20'ye atarken 20'den 30'a atarken vesaire diye. Mantıklı geldi. Ondan dolayı fazlasıyla üstüme süt alabilirim. Bir 5 şöyle yapsak alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam bu değil. Onu da o şekilde yapacağız. En azından şu anlık bizi idare etsin. Arkadaşı söyledim. Arkadaş girecek ama tabii onu da yazması lazım. O da zor olacak.
Zaten ben birazdan uyurken o da yardımcı olacak bize. Ondan yana bir problemimiz yok Allah'a çok şükür. İkinci olarak da şunu yapacağız arkadaşlar. Artık bu taş 9. Bunu 10'a atmak artık basit. Yani bu benim en fazla 1 saat, 1,5, yani 25K'dan hesaplarsak 1,5 saat. Yani max 1,5 saatimi alacak. Bunun yerine yarından itibaren mining kasacağım. Mining zaten 3 level %26. Şimdi taş kasarken 8 tane alıyorduk. Ama mining'i alırken 6 tane alıyoruz. Bu bizi çok yoracak. Ondan dolayı hani birazcık bu bir gün olmayabilir. Belki 2 günde olabilir. Onun tam olarak hesabını katmıyorum. Yani 2 günde 10 level yaparım diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bunu zaten artık yaptım diye düşünüyorum. Hani 10 çok da önemli değil benim için şu an bu. Benim için önemli olanlardan biri mining, wood ve harvesting olacak şu aşamada. Çünkü onlar genellikle daha fazla, daha hızlı gittikleri için. Yani önceliğim 10, 10 ve 10'a atmak olacak. Zaten skinning 10 Allah'a çok şükür. Arkeoloji çok da lüzum yok şu anlık. Onu atmayacağım. Şimdi yatıp uyuyacağım. O sırada dediğim gibi Butter yapmaya devam etsin. Yarın sabah erken kalkmayı düşünüyorum. Çünkü yarın Göztepe maçı var. Ona gideceğim saat 5 gibi falan. Hem de videoyu birazcık daha erkene çekeceğim. Yani daha erken atmayı düşünüyorum ya da gece 12'de atmayı atacağım tahminimce. İkisinden biri olacak. Ama sabah oynayıp videoyu çekip ondan sonra sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şu anlık kapatalım.
Yapmamız gereken şu andan itibaren Harvesting'i kasabilmek. Harvesting 10 level bugün atabilir miyim bilmiyorum ama en azından elimden geleni yapacağım. O da şundan dolayı. Buraya tıkladık. Buradan Cooking'i seçtik. Artık bunlar açıldı. Yani bizim için level düşük olan ne vardı? Ağaç vardı. Mining vardı. Mining'i basabiliyoruz. Aynı zamanda ağacı da basabiliyoruz yemeğini kendimiz. Yani sadece bir arkadaşımızdan destek alırız 20 level cooking olan. Onun çünkü Delicious'a şey yapmak için bir saat boyunca hani daha hızlı toplayabilmek için. Yani %40 40 verdiği için daha rahat oluyor bizim için. O sebepten dolayı en azından bunları toplarız. Zaten karot ve domates toplayacağız. Bunları topladıktan sonra kendimiz basacağız aynı zamanda. Şu ana kadar 20-25 işte 23-25 civarında bir M harcadık. O da sadece butter basabilmek için. Yani milk'ten butter'a basabilmek için. Zaten 4 level oldu gördüğünüz üzere. Zaten bu bize çok çok fazlasıyla işimize yarayacak. O yüzden şu anlık bunu sağ tık yapıp atıyoruz. <coughs> Atamıyoruz. Şundan 4 gönderelim. Ne var gereksiz şu an? Bunu at ya, buna gerek yok kanka. Şunu şöyle atalım. Bu neymiş? Atak için. Zaten bizim burada yine az çok olsa da karotumuz varmış, güzel. Ama şu an basamıyoruz çünkü 4 level değiliz. Bunları ben şöyle bir alayım. Bunları da satayım, hatta şunu koyalım. Bu bizde kalsın. Bakalım yemek var mı ya? Yemek. Şöyle bir baktım, yemek yok. Domatesimiz de var. Güzel.
İyi. Şu an çok iyi durumdayız. Biraz daha olsa. Bunları da satalım şöyle hemen. Sattık. Tabii şimdi ister istemez Harvesting'i toplayacağız. Okey. Ama oraya gidesiye kadar, yani onların daha fazla olduğu yere gidesiye kadar şurada görmüş olduğum copper'ları da alıyorum. Çünkü onları da ister istemez level kasacağız. Çok zorlanacağım noktalardan biri bu da. Copper'da toplarken. Lakin hani en azından hem Copper gördüğümde Copper toplarım hem de Harvesting gördüğümde Harvesting toplarım ki biraz daha hani hızlı ilerleyebilelim diye. Şu anlık her şey istediğimiz gibi oluyor. Zaten buradan da XP olarak baktığımızda Mining'den %33 fazlasını alıyoruz. Harvesting'den de aynı şekilde. Speed olarak baktığımızda Mining Speed %56 gayet güzel. Kötü değil. Harvesting, yani bu hızlar bizim için çok çok iyi çünkü zamanımızı alacak. Zamanımızı daha kısa süreye nasıl getirebiliriz? Önemli olan noktalardan biri. O yüzden rahatız, güzeliz şu an. Oradaki 4 tane yalan oldu. Şundan dolayı yalan oldu. 2 tanesi daha kapalıymış. Ben bunu niye basmadım? Kapalıymış. Şurada 2 tane buldum. Burada bir tane var. Burada bir tane var. 2 tane de burada var. Tabii kapalı mı değil mi bilmiyorum tam olarak ama en azından yolumuzun üstündeyken toplayalım. Çünkü ilerleyen zamanlarda bulmak birazcık sıkıntı olabiliyor. Arkadaşlar topluyorlar çünkü. Şöyle bir gidelim bakalım. İyi, güzel, bu da açıkmış. Yani <laughs> bunu kastık yani şu an. Kötü değil. Ama Harvesting'de kasacağız. Bir yandan da en azından ikisini bir götürmeye çalışalım bugünlük biraz. Zaten çok fazla oynayamayacağım. Maç var. Göztepe'nin 4 gibi bizim çocuklarla buluşacağız falan. 4-5 gibi. O zamana kadar da işte videoyu yap et falan filan diyese kadar zaman geçecek. Yani videoda çok fazla böyle edit yapamıyorum ama onları da yavaş yavaş öğreneceğiz. Yapmaya çalışacağız bazı şeyleri. Yani şu an <coughs> 50 var. Yarım saat 40 dakika falan oldu. 11.30'da başlamıştım da tabii o sırada olmuştu, buraya kadar yürüdüm. Harvesting 4 level oldu. Yani Cooking'de şu şekilde gösterelim hemen. Cooking'e girdik. Abi bunları basabiliyoruz. Zaten benim için önemli olan şunları basabilmekti. Yani çok fazla para kaçırmadan. O sebepten dolayı. Şurası 1K, 3K, 4. Şurası da 5. Bunları zaten kendim topladım ve bankada olduğu için. Onları birazdan basacağım. Bastıktan sonra direkt mining'e gireceğim. Mining'i direkt 10 atmamız gerekiyor çünkü. Şimdi Harvest'i birazcık bekleteceğim onu. Çünkü şundan dolayı ben bunu 10 yapıp bunu 10 yapıp bunu 10 yaptıktan sonra zaten Harvest'in çok fazlasıyla var Protean tarafında. Yani onları toplaya toplaya, yani bir level'lıkları toplaya toplaya çok rahat bir şekilde 10 level yaparım zaten diye düşünerek. Hani şu an zamanla yarışıyoruz çünkü hızlı hızlı bir şeyler yapalım ki hızlı hızlı artık para kazanmaya başlayalım. Bazı şeyleri daha iyi yapalım vesaire vesaire. Ondan dolayı <clears throat> şu anki düşüncemi değiştirip sadece bunu 4 yapıp gerekli olan yemekte basıp ondan sonra Delicious'a verebilmek. Yani şuradan Hemen bakalım. Derici tomato yazalım şöyle. Yani bunlara gidip de bu kadar para vermeyelim diye zaten yaptırmıştık. E şimdi domatesin fiyatı ne kadar? Domatesin fiyatı bu kadar. E zaten biz de şimdi hemen bakacağız zaten. Bu arada bu kadar topladım. Bir yarım saat 40 dakikalık şeyde. Yani 81 koton. Koton benim işime çok fazlasıyla yarayacak. Koton çok fazlasıyla lazım olacak bana zaten. Ondan 10'ar tane çıkıyor. Ötekilerden 6'şer tane çıkıyor. <clears throat> Yanlış hatırlamıyorsam bundan da vardı bankada. Bundan da vardı bankada. Hemen bir şunu da aldıktan sonra bakalım. Hadi artık al. Aldı gidelim. Hadi kanka. Gelme istemem bırak. Evet şöyle tıkladık. Karot yazalım. Karot iyi. Gideri var. Tamam çok iyi abi. Bu beni idare eder. 10 level'a kadar idare eder o beni galiba diye düşünüyorum. Domates. Domates beni çok iyi idare edermiş ya. Tamam. Beni idare eder bunlar 10 level'a kadar. Hatta şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hiç bunları basmak için zaman kaybetmeyeyim diye bir tane sadece alacağım. Sadece bir tane alacağım. Bir adet. Bir tane şöyle aldık. Hemen kenarımıza koyduk abi. Basmak için hiç uğraşmamak için şimdi zamanımız yok. Hemen hızlı hızlı bir şeyler yapıp da şey yapalım. Mining'e döndük. Mining'i seri bir şekilde 10 yapmam lazım ama yapamayacağım. Çünkü şundan dolayı maalesef ki 5 tane veriyor. Ore olarak. 5 tane verdiği için 5 çarpı 71 350 falan yapıyor değil mi? <laughs> 350'lerde falan yani bir tane taş 350 XP veriyor bana. Yani birazcık yoracak. Ama şu an toplayan olmadığı için birazcık daha rahatım. Mesela şu anki gibi. Onu bu şekilde bir çare düşündüm. Elimden geldiğince daha hızlı içeri çıkarmaya çalışıyorum.
Yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam.
Her yerdeysen, her neredeysen gel. Çünkü ben artık böyle yaşayamam. Her anım sen, her anım senle. Dün yine uçtum sabaha kadar. Her Her neredeysen gel. Çünkü ben artık böyle yaşayamam. Her anım sen, her anım senle. Dün yine uçtum sabaha kadar. Aslında her şey yolunda ama sanki eksik bir şeyler var. Bir boşluk var solumda, özlenir mi sessiz kavgalar? Tanımadığım yüzler yatağımdalar, sabahlara alışmadığım ten. Düşününce konuşacak daha ne var ama yine de özledim gel. Oh, benim kalbime düşman, kendi katilimle barışmak zor. Her hikayenin bir sonu hüsran, karışma yeniden birine alışmak zor. Alkolün dozu her gün daha artıyor. Bu ara dönemin bugünden farkı yok. Aklımdasın yanımda değil, seni unutmalıyım ama hazır da değilim. Her yerdeysen, her neredeysen gel. Çünkü ben artık böyle yaşayamam. Her anım sen, her anım senle. Dün yine uçtum sabaha kadar. Her yerdeysen, her neredeysen gel. Çünkü ben artık böyle yaşayamam. Her anım sen, her anım senle. Dün yine uçtum sabaha kadar.
Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursamda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, önüm 15 adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Gülün yokmuş gibi yarın sanki yokmuş gibi ölüm. Tokmuş gibi karnı solmuş sanki çiçeklerin. Doluyorsa iki cümleyle iki gözüm.
Evet, görmüş olduğunuz gibi. Aha burada bir tane adam vardı. Aha burada da bir adam var. Onlar da mining kasıyor aynı zamanda. Elimizden geleni yapıyoruz. Şu an 215 tane toplamışız. %71 kasmışız ve daha iyi. 34 dakika var. Yani 26 dakika boyunca %71, %72 iyi kasmışız. Yine kötü değil bu arada. Copper'ın fiyatına gelirsek 20K'da galiba. Çok iyi. Yani bunu satarsak eğer böyle hani işte ben G1 yapmayacağım, G2 yapmayacağım, uğraşmayacağım bunlarla diyorsanız eğer deli gibi Copper mine toplayıp satabilirsiniz. Şu an 10 numara 5 yıldız. Hadi bakalım nereye denk geleceğiz. Hadi bastık. Hemen bir CH değiştireyim. En son burada Dorian 2'de yapmıştık. 3 4 3 4 4'e tıkladım. 4'e gidiyorum. Bir saat doldu. Nereden baksanız. Hemen bir hesaplarımızı da yapalım. Bir saatte ne kasmışız, ne etmişiz, nereye kadar gelmişiz mining'de. Ya da ne kadar para kazanabileceğiz. <coughs> Yani bu işi yapsak daha doğrusu.
Hemen şöyle bir bakalım. Mining iyi. 5 %40'a denk geldi. Lakin 10 15-20 dakika gibi bir boşluğumuz oldu. Çünkü buradan şurada alayım da şuradan başlayıp bu şekilde bir ilerleme yapmıştım. Hani karşıda da çok fazla seri çıkıyor mining çünkü. Ondan dolayı. Ama istediğim gibi olmadı. Çünkü karşıda aşırı derecede insan vardı şu tarafta. Ve çok fazlasıyla da KS yedik. 10-15 dakika falan CH değiştirmeme rağmen gene hepsinde vardı. Birazcık sekteye uğradık. 15-20 dakikamız boşa gitmiş oldu. Ama olsun, gene sıkıntı değil. Gene kötü de değiliz. Mining zaten bizi yoracağını bilerek bu yola çıktık. Hemen şuradan hesap makinesine tıklayalım. 70 tane falan zaten vardı daha önceden. Hadi 340 47 yapacağız ama pardon, 347'den 70 çıkardım mı bu gelir. Bunu da çarparız abi. 71 alıyoruz değil mi? 71 lira alıyoruz. Yani bir saatte nereden baksanız 20K'ya yakın. Kasmışım. Bir de boşluk olduğu halde. Gene kötü değil. İyi. İyi ilerliyoruz. Ne kadar kazanmışız ona bakacaktık. Yani şu an mesela satmaya çalışsak en son fiyat şundan hesapla. Yani 20 şundan hesapla. 20K diyelim hadi. 277 çarpı 20. Yani şu an oyuna yeni başlayacak olan, mesela parası yoktur, şeyi yoktur, cartı yoktur, curtu yoktur, işte Craft Premium'da ne yapabilirim diye düşünen olursa hiç düşünmesin. Bir saatte abi 5M tertemiz. Atarı yok, kokarı yok. Başlasın. Bu işi yapsın mining. Mining'de gerçekten şu an güzel bir para var. Hiçbir şekilde yani <clears throat> boşuna gitmez zamanınız. Ha, ne yaparsınız? Bir saatlik, bir buçuk M falan değil mi o? Juice, Tomato. Yanlış yazdık. Ya şöyle yazalım direkt. Tomato yazalım. Zaten çıkar. Aynen 1.400. 1.400 400 maliyetli desen hadi bir saat hızlı hızlı toplayayım derken <clears throat> dersiniz. Bu şekilde bir şey yapabiliriz. Ha dersin kardeşim ben 20 yaptım, 30 yaptım. Ben mining'de birazcık devam edeyim dersin. Bak tertemiz para kazanırsın. Tertemiz. Yani benim şu an 10 level olmadan 5M kazanıyorsam sen 20 level falan oldu enchanted'ları falan giydiğinde çok çok rahat daha fazlasını toplarsın yani. Zaten XP'ye bakmayacaksın olsa sadece paraya bakacaksın. Şu an mining deli gibi yapılabilir. Haberiniz olsun. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Ben yine <laughs> mining toplamayı inşallah bulabilirsek devam ediyorum şu anlık. Bir saat iki saat daha takılırım ama yemek alır mıyım bilmiyorum. Belki bir 10 dakika mola yapabilirim. 10 dakika molada en azından kendim basabilirim o sırada. <clears throat> O sırada kendim basarsam daha tatlı olabilir. Göreceğiz. Devamını size anlatmaya çalışacağım her şeyle.
Is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine.
My baby here on earth showed me what my heart was worth. So when it comes to be my turn, could you shine it down here for her? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine.
Hadi dedim hızlı hızlı 10 dakikada yapayım edeyim. Ondan sonra şimdi kara çubuk basıyorum. O da şundan dolayı Oğuz abi sağ olsun, teşekkür ederim tekrardan. Hani sordum. 20 level'mış. Hani Death Valley'deyim şu an. En azından ona gidip bunları vereyim. Verdikten sonra da delici ustamızı alalım. Sağ olsun eline koluna sağlık, basacak o da bize işte. En azından beni idare edecek. Çünkü şundan 4 tane falan çıkacak. Tamam, 4 tane çıkıyor. Bunda 50 tane çıkacak. Yani 2 tane bundan çıkıyor. En azından ben bunları 10 level, şurayı göstereyim. Şunları 10 level yapasıya kadar bana yetebileceğini düşünüyorum. 4 saat, yani 4 tane 4 saat yapar. 4 saatte ben bunu 10 yaparım rahat rahat. 2 saat. Bunu yapamayabilirim ama en azından şimdilik idareten de olsa benim elimi yavaşlatmadan, birine muhtaç kalmadan, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani Oğuz abi tabii ki de bunu kabul etmeyeceğini biliyorum ama yani muhtaç kalmadan biraz daha hızlıca ilerleyelim diye basıyoruz kendimiz. Kendimiz artık basmaya başladık. Bu çok güzel oldu. Kimseye muhtaç olmuyoruz. Abi şunu basarım, şunu eder misin demiyoruz. İnsanların vaktini de çalmıyoruz. Kendimiz basıyoruz böyle tatlı tatlı yavaş yavaş. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak, nasıl gidecek. İnşallah güzel şeyler yapacağız hep birlikte sıfırdan. Oğuz abi bir parti diyeyim, zaten yanını çekecektir beni. Ah. Oğuz abi de Oğuz abi. Evet, Oğuz abi şöyle bir parti isteği atalım hemen. O zaten şey yapar, bizi yanını çeker. Garibim. Şunu atayım bari ona da. Bu da teşekkür manasında olsun. Adamın işi gücü varken bizle uğraşıyor sağ olsun. 40 tane bu. 80 tane de bunu verelim. Burada bekleyelim. Tabii eskiden biz de bunları toplardık. Şimdi sıfırdan başlayınca toplayamıyoruz. Boldaymış. Güzel. Ağaç vuruyor herhalde. Hemen bastı sağ olsun. 4 tane bundan, 2 tane de bundan. Bizi idare eder şu anlık. Evet, çok teşekkür ettim abi. Yazalım. Bastık değil mi? Bunu da bastık, onu da bastık. Tamamdır. Bu arada Oğuz abinin Twitch hesabı var. Twitch'ten yayın da açıyor.
Eyvallah abi. Twitch'ten yayın da açıyoruz abi. Şu isimle Twitch'i takip edebilirsiniz dostlar. Bu arada ben Twitch'te yayın açıyorum. Elvis TV olarak açıyordum. Bayağıdır da yayın açmıyordum. Daha önce işte Valorant tarzı oyunlar oynuyordum. O sebepten dolayı yayın açıyordum. Açmıyorum bayağıdır ama şöyle bir şey yapabilirim Allah nasip ederse. Şimdi sıfırdan toplama yaptığımız için yayın da açabilirim bu arada. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Dostane bir şekilde desteklerinizi bekliyorum. Bastık. Dorion 1'e geldik hemen zaten. Hemen Human Cap'e tıklayarak buraya geldim. Şurada 1, 2, 3 tane var. İnşallah burada güzel şeyler buluruz. Hızlı hızlı. <clears throat> Salakta zaten bunları yapmıştık güzel. Bir de şurayı da 431 tane. Yani dün de çok fazla böyle 70 tane falan toplamıştım zaten. Geri kalanın hepsi görmüş olduğunuz videoda da vardı. Ve ekstrası burada bunların da. Yani şu an dün ve bugün olmak üzere nereden baksın 4 saat falan oynamışım dünden beri. 4 saatte şurayı yaptık yani. Şu şekilde. Elimizden geldiğince güzel güzel bir şekilde yapıyoruz. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyoruz bir bakımdan. Umarım daha güzel şeyler bizi bekler. Bastık. Dorion 1'e geldik hemen zaten. Hemen Human Cap'e tıklayarak buraya geldim. Şurada 1, 2, 3 tane var. İnşallah burada güzel şeyler buluruz. Hızlı hızlı. <clears throat> Salakta zaten bunları yapmıştık güzel. Bir de şurayı da 431 tane. Yani dün de çok fazla böyle 70 tane falan toplamıştım zaten. Geri kalanın hepsi görmüş olduğunuz videoda da vardı. Ve ekstrası burada bunların da. Yani şu an dün ve bugün olmak üzere nereden baksın 4 saat falan oynamışım dünden beri. 4 saatte şurayı yaptık yani. Şu şekilde. Elimizden geldiğince güzel güzel bir şekilde yapıyoruz. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyoruz bir bakımdan. Umarım daha güzel şeyler bizi bekler. Evet arkadaşlar. Toplamda 3 saat oyun oynamışımdır bugün sanırsam böyle. Yani adam akıllı. <clears throat> Onun sonucunda şu an mining'imiz 6 level %57. Çok fazlasıyla KS var. Çok gördüğünüz üzere tam da üstüne bastık. Yani bazı Dorion'larda boş geçtim. Yani bir 15, 20, 25 dakika belki de hani fazlası vardır, azı yoktur. Çoğu yerde bulamadım bile yani mining. Evet, bizi yoracağını biliyorduk ama sorun değil. Bak bu da topluyor mesela mining. Sorun değil. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz hızlı bir şekilde. En azından öteki seviyelere geçebilelim. Sizlere daha iyi içerik çıkartabilelim diye. Yani elimizden geldiğini yapıyoruz Allah'a çok şükür. Şimdi maça gideceğim. Maça gideceğim için bugün erkenden bitirmek zorunda kaldım. Gece belki oynarım, belki oynamam. Kafamın <laughs> güzelliğine göre değişebilir tabii ki bu. Yani şu nereden baksanız toplamda 6-7 saatlik. Hadi bir saatte benden 8 saatlik toplamda. Şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Hadi bunu da koyalım. Yani bu hale getirebildik 8 saatin sonunda diyelim. Cooking'imiz 4, taşımız 9, mining'imiz 6.5, Harvesting 4.
Yani 8 saatlik sonucunda bu şekilde bir şeyler üretebildik. Tabii daha Harvesting'e başlamadık. Harvesting'e zaten hızlı hızlı seri seri, yani şu an en basit olarak gördüğüm Harvesting. Ondan dolayı çok fazla hani ekstra üstünde durmak istemiyorum bunun. Para kazanılıyor mu? Efsane bir şekilde para kazanılıyor. Ama bizim amacımız zor olanları öncelikle bitirmek, 10 yapabilmek. Ondan sonra Protein Kingdoms'a girip oralarda hani sizlere içerik üretebilmek. Şu an kötü değil. Şu an 2 güne, yani 8 gün, 8 saate göre çok çok iyi bir yerdeyiz. Eskiden tabii bu kadar kolay değildi. Eskiden daha zordu. Eskiden Craft Premium yoktu biz Mantis ilk başlarında oynadığımız dönemlerde Craft Premium yoktu. Ondan sonra işte ekstra olarak şunlar yoktu. Göstereceğim hemen. Şunlar falan yoktu yani. Biz Farm Premium'la ya da XP Premium'la kazmaya çalışıyorduk. O zamanlar aşırı derecede sıkıntılı ve zorluydu. Ama şu an gene de oyun birazcık daha basit olduğu için sıfırdan başlamak çok çok mantıklı. Yani en azından para kaçırmayayım dışarı diye düşünüyorsanız fazlasıyla mantıklı. Yani 8 saatte bu şekilde getirebilirsiniz çarınızı. Hem toplayıp hem de böyle zaman geçirebilirsiniz. Atıyorum günlük 4 saat toplama yapıp geri kalanlarında DV'de <clears throat> farm atabilirsiniz. Farm atmasanız bile PK atabilirsiniz. Yani boş zamanınızda oturun abi. Bu şekilde güzel şeyler yapın. Yarın büyük ihtimal video çekemeyeceğim. Saat geç geleceğim yarın çünkü işten dolayı birazcık. Onun yerine biz şöyle bir saat falan tutmaz da yani 15 dakikalık falan bir video çekeceğim. O da şundan dolayı hani info vereceğim aslında. Benim önceki çarımdan tecrübe edinmiş olduğum, arkadaşlarım tecrübe edinmiş olduğum şeyleri sizlere birazcık aktaracağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden yorum atıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım tekrardan. Hayırlı günleriniz olsun. İyi pazarlar.